Safranbolu bütünsel kent mimarisi özellikleriyle en iyi korunan şehirlerimizden bir tanesidir. Tabii Safranbolu'nun iki yüz üç yüz yıllık e, sivil mimarisini ele aldığımızda nasıl bu kadar iyi korunduğunu e, düşünüyoruz. Depremlere, yangınlara, sellere karşı. Bunu hem e, bölgenin topografik yapısında hem de evlerin mimari özelliklerinde cevabını bulabiliyoruz. Safranbolu evlerinin e, mimari aşamasından, malzemelerinin toplanılışından başlayarak inşa edildiği ana kadar e, bir büyük bir tecrübeye sahip olduğunu görüyoruz. Örneğin Safranbolu evleri Ekim, e, Kasım aylarında ahşap malzemesini e, insanların ormanlardan tedarik ettiğini, bu ahşap malzemeleri daha sonra e, mimariye uygun şekilde kurutarak veya kurumuş bir şekilde hazır hale getirdiğini görüyoruz. Depremdeki aslında Safranbolu evinin en önemli özelliği günümüzde modern mimaride Mühendislikte e, çelik konstrüksiyonların nasıl e, depreme karşı dayanıklı bir şekilde kullanıldığını biliyorsak, e, geçtiğimiz yüzyıllarda Safranbolu mimari tecrübesi aslında bunu çok erken zamanda e, tatbik etmiş. Safranbolu'nun bu özelliği çok kıymetlidir. İkinci kısmı tabii aslında temelden başlatmak gerekir. E, bir metre kadar kazılan e, Safranbolu evinin temelleri ıslak zemine, yani kayaya ulaştıktan sonra ıslak zemini bertaraf eder. Bir, bir buçuk metre kadar taş ustalığının yükselmesiyle birlikte, taş işçiliğiyle birlikte e, ahşap e, kısmı başlar. Tabii Safranbolu evleri e, çapraz çatkı sistemi, yani yeydana adını verdiğimiz sistemlerle, kerpiç sistemiyle dikkate değerdir. E, Mart ayında başlayan mimari faaliyetler Safranbolu'da çapraz çatkı sistemlerinin arası doldurularak e, depreme dayanıklı bir e, alan haline getirilmiş oluyor. Nasıl yapıyor tabii ki bu çapraz çatkı sistemi depreme nasıl dayanıklı hale getiriyor Safranbolu evlerinin sorusunu sorduğumuzda aslında yatay ve dikey yükler vardır. Her bir odadaki e, bu çapraz çatkı sistemleri e, evleri e, yükleri bölüştürerek, odalara bölüştürerek aslında yıkılmaktan korumaktadır. E, en önemli özelliği aslında e, şifresi buradadır. Hem çatıdan hem tavandan ıslak zeminden yalıtılmış bir Safranbolu evi, hem de oda oda çapraz çatkı yeydana sistemiyle de yükü bölüştürmüş bir Safranbolu evini burada ziyaretçilerimiz ziyaret, görebilirler, ziyaret edebilirler diyebiliriz. Safranbolu evlerinde kullanılan taş ustalığı aslında antik döneme kadar dayandırılabilir. Biz bunu e, Safranbolu'ya hemen Hakimtepe'de bulunan e, Büyük Göztepe Tümülüsü'nde de görebiliyoruz. Oradaki taş ustalığıyla Safranbolu evlerindeki taş ustalığının benzerliği bence çok dikkate değerdir. Tabii Osmanlı medeniyeti, Osmanlı mimarisi bunu ahşapla taşlandırmış ve dayanıklı, depreme dayanıklı bir Safranbolu evini bizlere armağan etmiştir. E, tabii günümüzdeki e, deprem ülkelerinde, büyük modern ülkelerde e, Safranbolu evlerinde uygulanan bu sistem e, çelik malzemelerle hala kullanılmaktadır. Çapraz çatkılara yeydan ismi veriliyor. Altındaki düz tahtalara ise hatıl ismini veriyoruz. E, Ekim-Kasım aylarında ağaç malzememizi temin ederiz. Böylece ağaçtan su çekildiğinde, ağaçları kestiğimizde e, aslında çürüm, çürümemiş bir ahşabı
Tamam, tamam inşallah. Teşekkür ediyorum. Sağ ol Mehmet kızım. Hadi hayırlı işler.